Doğum öncesi dönemdeki ikinci evremiz embriyo evresidir. Embriyo evresi üç ve sekizinci haftalar arasındaki döneme denilmektedir. Bu evrede değerli arkadaşlar organizmanın temel yapısı oluşur. Bu dönemde organizmanın birçok uzvu belirginleşir ve organizma insan görünümüne kavuşur ve sinir sistemi de oldukça gelişmiştir embriyo evresinde. Embriyo evresinin ilk günlerinde, yani hani üçüncü ve sekizinci haftalar arası embriyo evresiydi. Dolayısıyla embriyo evresinin ilk günlerinde, yani üçüncü haftada, dördüncü haftada değerli arkadaşlar ne oluşur? Plazenta oluşur, göbek kordonu oluşur ve amniyotik sıvı olgunlaşır ve bunlar görevlerini yerine getirmeye başlar. Plazenta ile başlayalım. Plazenta nedir? Plazenta bebeğin beslenmesini ve kan dolaşımını sağlar. Yani bir keseciktir değerli arkadaşlar. Bebeğin anne karnında korunmasını sağlayan bir keseciktir. Bu plazenta bebeğin beslenmesini ve kan dolaşımını sağlıyor. İkinci olarak göbek kordonundan bahsedelim sizlere. Biliyorsunuz ki göbek kordonu ortalama olarak elli santimetre uzunluğunda olup anne ile bebek arasındaki besin, oksijen ve atıkların geçişini sağlayan yapıdır. Üçüncüsü amniyotik sıvı oluşur embriyo evresinin ilk günlerinde. Amniyotik sıvı bebeğin, bebeğin annenin döl yatağına yapışmasını önler, bebeğin rahat hareket etmesini sağlar. Yani amniyotik sıvı, amniyotik sıvı zigotu tehlikelerden korur değerli arkadaşlar, ya da rahim duvarına yapışıp kalmasını önler. Çünkü plazenta içerisindeki o kaygan sıvıya, bebeğimizin hayata tutunmasını sağlayan sıvıya da biz amniyotik sıvı adını veriyoruz. Embriyo evresinin, embriyo evresinin üçüncü ve dördüncü haftalarında biliyorsunuz ki organizmanın ilk organları, yani kalp ve sinir sistemi oluşmaya başlar. beş ve altıncı haftalarda, beş ve altıncı haftalarda organizmanın işte kulakları, gözlerinin yerleri, işte süt dişlerinin yerleri belirginleşmeye başlar. altıncı ve yedinci haftalar arasında ise değerli arkadaşlar cinsiyet ayrımı ve üreme organları oluşmaya başlar. Yani ileride biz çocuğumuzun cinsiyetini öğreniyoruz. Hani işte beşinci, altıncı e, ya da şöyle söyleyeyim, beşinci, altıncı haftalar değil de yani embriyo evresinden sonra fetüs evresine geçtiğimizde cinsiyetini öğrenebiliyoruz. İşte çocuğumuzun cinsiyetinin oluşmaya başladığı haftalarda altıncı ve yedinci haftalardır.
yedinci ve sekizinci haftalarda ise kalp ve sinir sistemi görevini yerine getirmeye başlar. sekizinci haftada artık canlı organizma dış çevreden gelen uyarıcılara, dış çevreden gelen sese karşı duyarlılık göstermeye başlayacaktır. Embriyo evresinde biliyorsunuz ki üç tane tabaka oluşur. Bu tabakada farklı yapılardır, farklı organlar oluşur. Bu tabakalar değerli arkadaşlar üst tabaka, orta tabaka ve iç tabaka. Yani ektoderm, mezoderm ve endoderm. Şimdi bu tabakaları kısaca açıklamak istiyorum sizlere. Endo, e, ektoderm yani üst tabaka, e, biliyorsunuz ki bu tabakanın içinde ne var? Duyu organları var. Sinir sistemi var. İşte bizim saçımız var. Bizim tırnaklarımız var. İşte dişlerimiz var. Kulaklarımız var. Biz buna ektoderm diyoruz. Yani üst tabaka. Mezoderm orta tabaka demek değerli arkadaşlar. Bu aşamada hangi organlar ya da vücudumuzun hangi bölümleri oluşuyor? Mesela iskelet ve kas sistemi oluşuyor. Bakın iskelet ve kas sistemi oluşuyor. Bununla beraber işte salgı ve dolaşım sistemlerimiz oluşmaya başlıyor. Endodermde ise yani iç tabakada ise solunum sistemi, sindirim sistemi, karaciğer, akciğer gibi bizim iç organlarımız oluşuyor. İşte ne oldu? Ee, ektodermde dış organlar, mezodermde orta e, düzeydeki organlar yani derimizin altındaki yapılar, e, iç tabakada ise tamamen iç organlarımız yani kalptir, karaciğerdir, işte e, sindirim sistemidir, solunum sistemidir. Bunlar oluşmaktadır. E, doğum öncesi dönemin üçüncü evresi ise, üçüncü evresi ise fetüs evresidir. Birinci evre dölüt evresiydi. İkinci evre embriyo evresi, üçüncü evre fetüs evresidir. Fetüs evresi değerli arkadaşlar, üçüncü aydan itibaren başlar doğuma kadar yani otuz sekizinci haftaya kadar devam eder. Ve organizmada en büyük biyolojik değişikliklerin meydana geldiği evredir değerli arkadaşlar. Fetüs evresinde neler meydana gelir? Bu dönemde beyinde elektriksel etkinlikler meydana gelir. Birçok refleks gelişir. Kalp atışı bu dönemde düzenlidir. İşte bebek görünümüne kavuşur. Yani organizma bir bebek görünümüne kavuşur. E, dördüncü, beşinci aylarda temel vücut yapımız tamamlanır. Cinsiyet belirginleşir. Artık e, annemiz e, ultrason muayenesi için doktora gittiğinde çocuğunun cinsiyetinin kız mı erkek mi olduğunu çok rahat bir şekilde öğrenebilecektir. Bununla beraber beşinci aydan sonra beyne gönderilen uyaranlara bebeğimiz tepki vermeye başlayacaktır. Aynı zamanda e, Ortaya çıkan organizma, yani fetüs evresinde ortaya çıkan organizma hem biyolojik anlamda hem de psikolojik anlamda canlı bir varlık olarak bizim karşımıza çıkmaktadır. Doğum öncesi dönemde bedensel büyüme ve gelişmeyi etkileyen birçok faktör vardır. Bunu daha önce de anlatmıştım sizlere. Yani e, gelişimi etkileyen faktörlerde çevresel faktörlerin içerisinde söz etmiştim ama hatırlatmak istiyorum. Yani doğum öncesi dönemdeki e, gelişimi etkileyen faktörler içerisinde neler söylemiştik? Annenin yaşı, beslenmesi, e, işte kan uyuşmazlığı, annenin hamileyken almış olduğu ilaçlar, ağrı kesiciler, annenin bir e, kaza geçirmesi, bir travmaya maruz kalması, bununla beraber bir radyasyona maruz kalması, işte madde bağımlılıkları ve benzerleri, bunların hepsi değerli arkadaşlar doğum öncesi dönemdeki bedensel büyüme ve gelişme üzerinde etkilidir. Şimdi bir not bildirmek istiyorum sizlere. Yani e, işte size dönemler verilse ve sorulsa, denilse ki aşağıdaki gelişim dönemlerinin hangisinde bedensel büyüme ve gelişme en hızlıdır diye sorulmuş olsa ne cevabını vereceğiz? Doğum öncesi diyeceğiz. Çünkü doğum öncesi dönem bedensel büyüme ve gelişmenin en hızlı olduğu dönemdir sevgili arkadaşlar. Şimdi doğum öncesi dönemden sonra yeni bir başlık, yani bebeklik dönemindeki bedensel büyüme ve gelişmeye geçiyoruz. Değerli arkadaşlar, bedensel büyüme ve gelişme ile ilgili olarak bebeklik dönemi biliyorsunuz sıfır iki yaş arasını kapsıyor. Şimdi şunu bilmekte fayda var. Yeni doğmuş bir bebek ortalama elli santimetre boyda, üç bin dört yüz üç bin beş yüz gram ağırlığında dünyaya gelmektedir. Yeni doğan bir bebeğin başı, yeni doğan bir bebeğin başı diğer organlarından daha büyüktür. Yani baş, baş toplam beden boyutunun dörtte birini oluşturmaktadır. Bir başka konu, yani bebeklik dönemindeki bedensel gelişimle ilgili olarak doğumdan sonraki on iki ay boyunca, on iki ay boyunca bedensel gelişim oldukça hızlıdır. Oldukça hızlıdır. Bebek bu dönemde hem boy olarak hızlı gelişmekte hem de kilo olarak çok hızlı bir şekilde gelişmektedir. Aynı zamanda bu hızlı gelişime bağlı olarak beşinci ve altıncı ayına ulaşan bir bebek doğumdaki ağırlığının iki katına ulaşmakta, iki katına ulaşmakta.
on ikinci ayda ise çocuğumuz ya da bebeğimiz doğumdaki ağırlığının üç katına ulaşmaktadır. Ee, yine bebeğimiz on iki aylık olduğunda doğumdaki boyunun yüzde ellisi oranında artış göstermektedir. Bir başka durum psikomotor gelişimle ilgilidir. Psikomotor gelişimde bu dönemde hızlıdır. Mesela bir sonraki dönemde psikomotor gelişimin çok yoğun olduğunu söylüyoruz. Fakat bebeklik döneminde e, psikomotor gelişimin oldukça hızlı olduğunu belirtiyoruz.